İyi akşamlar. Tapu işlemleri için vekaletname verirken nelere dikkat edilmelidir? Herkes tapu işlemlerini kendisi tapu dairesine giderek yaptırabilir. Ancak işleri yoğun olanlar, vakit bulamayanlar, sağlık durumu nedeniyle tapu dairesine gidemeyecek durumda olanlar tapu işlemlerini vekaleten bir başkası da yaptırabilir. İşlemlerin bir başka şehirde yapılması gerekiyorsa oraya kadar gitmek zorunda değildir. İsteyen kişiler kendisine bir vekil atayarak işlerini vekiline yaptırabilir. Hiçbir tapu işleminin bizzat yapılması zorunlu değildir. Her işlem bir başkasına yaptırılabilir. Tapu işlemlerine özgü vekaletnamenin noterde düzenlenmesi gerekir. Vekaletname mutlaka nüfus cüzdanına veya pasaporta göre düzenlenir. Başka bir kimlik belgesine göre düzenlenmiş vekaletnameyi tapu dairesi kabul etmez. Ehliyet, kimlik belgesi olarak tapu dairesi kabul etmez. Vekaletname üzerine vekalet verenin son 6 ay içinde çekilmiş fotoğrafının yapıştırılması zorunludur. Daha eski tarihli fotoğraflar noterce kabul edilmez. Kabul edilse de dahi tapu dairesinde sorun çıkabilir. Vekaletnamede verilen yetkiler net yazılmış olmalıdır. Tapu dairesi vekalet üzerinde yorum yapmaz. Vekaletnamede hangi işlemler yazılmış ise sadece o tapu işlemleri yapılabilir. Bu nedenle satış, bağış, ipotek, kira, satış, vadi, kat karşılığı inşaat, terkin gibi açıkça tapu işleminin adı yazılmalıdır. İşlemin adı yazılmamışsa o anlama gelecek ibareler yazılmış olsa dahi tapu dairesi riski almaz, işlemi yapmaz. Taşınmazın yeri ile ilgili olarak TC hudutlarındaki taşınmazlarımı satmaya şeklinde geniş yetki verilebilir. Ancak vekalet veren isterse vereceği vekaletnamede bu yetkiyi sınırlayabilir. De. Örneğin Adana ili hudutları içerisinde bulunan taşınmazlarımı